Selam arkadaşlar. Malumunuz yaz mevsimine girdik. Artık herkes böyle bir denizdir, havuzdur e, gidiyor. Ben de size kendi deniz ve havuz çantamda neler var onu göstermek istiyorum. Dilerseniz incelemeye başlayalım. İlk olarak çantam şu şekilde görebileceğiniz gibi jüt bir kumaştan yapılma. Şuraları deri. Ben bu çantayı Tory Burch'ten, Beymen'den daha doğrusu on sene önce almıştım. iki bin on iki ya da iki bin on üç gibi bir tarihte almış olmam lazım. O günden beridir de her sene ne zaman havuza ya da denize gitsem kullanırım. Gayet güzel bir çanta. Bir on on beş sene daha götürür gibime geliyor. Dilerseniz bakalım içinde neler var. Şimdi ilk olarak elime gelen, şöyle göstereyim, bir adet e, krem çantası. Çantanın şu dış kabını Tschibo'dan almıştım. İçinde neler var ona bakacak olursak da ilk olarak şöyle Isana'dan bir el kremi. Bu normal seyahat boyu şöyle bir el kremi çıkıyor. Pantene'in argan özlü bir saç yağı çıkıyor. Eğer havuza giriyorsanız saçınız sertleşiyorsa böyle bir yağ deneyebilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi, eğer hassas bir cildiniz varsa termal su kullanmanızı öneririm. Bu bendeki ufak boyuydu. Yine bir diğer şey, havuzdan çıktıktan sonra yüzünüz için bir adet nemlendirici. Bunu Korendi'den almıştım. Şöyle göstereyim. Ve güneş kremleri. Güneş kreminde ben La Roche-Posay'i seviyorum. Şöyle. Bu da vücut için olan modeli şuradaki. Bu da şöyle bir La Roche-Posay'in dudak kremi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim başka neler var. Heh. Bu e, mayonuzu ya da işte e, ıslak kıyafet, başka işte havlu falan da olabilir. Ufak bir havlu. Bunu koyabileceğiniz su geçirmez bir çanta. Bunu Tschibo'dan aldım. Şu an hala satışta. E, su geçirmediği için gayet kullanışlı olabilir havuz için. Bu şekilde. Bir diğeri şöyle bir çanta geliyor elime. Ben buna bonelerimi ve kulak tıkaçlarımı koyuyorum. Özellikle havuzda bone takmayı seviyorum ben. Şöyle göstereyim size. Benim bonem şöyle bir şey. Bir de Decathlon'dan aldığım şu e, kulak tıkaçlarını kullanıyorum. Su kaçmasını istemiyorsanız böyle bir şey mutlaka alın. Bunun özelliği diğerlerinden farkı üç tane farklı boyutta olanı geliyor ve bir tanesi illaki sizin kulağınıza uyacaktır. Decathlon'a bakabilirsiniz. Burada yedek bir bonem var. Bakalım başka ne var? Heh. En önemli şey su. Yanımda şöyle minik bir e, termosla soğuk su taşıyorum arkadaşlar havuz için. Yine bakalım. Burada boş bir çanta var. Bunun içine genelde işte kıyafet falan onları koyuyorum. Havuz gözlüğüm var. E, bunu da Decathlon'dan almıştım.
Nabaji markasına ait. Modelini tam hatırlamıyorum ama en önemli özelliği bu burnundaki yerini ayarlayabiliyorsunuz. Kısmen Speedo'ya göre uygun fiyatlı olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz gözlükler için Decathlon'a bakabilirsiniz. Burada şöyle bir tarağım çıkıyor. Bu şekilde. Burada olmazsa olmaz çöp poşeti. Buna ıslak mayo ya da ıslak havlu koymak için kullanabilirsiniz. Bir diğeri şöyle yine bir minik çanta. Puan, duş jeli, minik lif, bu tarz şeyleri koyuyorum. Şöyle. Ve en sonunda da paletlerim var. Ben genelde paletle yüzmeyi seviyorum. Özellikle serbest stil yüzeceksem. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.